Kanalımıza baştan e, hoş geldiniz. Arkadaşlar benim e, kardeşim bildiğiniz gibi benim bebeğimin en sevdiği bebeğimin kıyafetlerini bozdu. Ben de onun e, şeylerine zarar vermek istiyorum. Şu çantasını alıp çantasının pullarını koparacağım. Şöyle altına kutu koyayım. Kutunun içine dökülsün. Etrafa dökülmesin. Dağınık hiç sevmem. Oo, nasıl sıçrıyorlar. Çok güzel. Oo. Evet. Heh, tamam yeter bu kadar. Evet arkadaşlar. Burası böyle sim doldu. Şu yeri de size hemen göstereyim. Şöyle. Sim falan filan var. Neyse arkadaşlar belirli bir sürem olduğu için hemen gidip bir şeyler daha yapmam lazım. Hemen ee, kapatıp geliyorum çünkü belirli sürem olduğundan dolayı kapanabilir. Neyse arkadaşlar bir bakalım nasıl bir tepki verecek. Görüşürüz. Evet arkadaşlar kim çağırıyor? Kardeşim buraya gelir misin Nida Nur?
Geliyorum ya. Zaten ben de uyuyacaktım. Ne yaptın? Gene bir challenge mi yapıyorsun? Ne, ne yaptın? Bu ne?
Çantanın simlerini döktüm.
Kimin?
Koparttım senin.
Kendinin mi?
Senin.
Benim. Abla ne yapıyorsun? Bu benim... Ne yapmışsın?
Arkadaşlar şu keltoş oldu, ne yapalım?
Nasıl? Ne yaptın? Ayrık ayrık olmuş. Ya arkadaşlar ya ne yapmış böyle? Abla sen görürsün diğer challenge'ımızda ben senin.
Ha bekle bekle. Küpenin elması arkadaşlar, zorlan, zorlandığım küpenin başını çıkarttım.
Ne yaptın?
İyi oldu bu.
Diğerkisi buydu. Bu da bu. Bununkini çıkarmış, bu da böyle.
Evet arkadaşlar, inanmayanlar için simleri göstereyim.
Böyle bu parlıyor, bu sönük kaldı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ablası ben sana göstereceğim ama bekle.
Oo.
Zamanı gelmedi şu an ama ben buna göstereceğim arkadaşlar.
Al topla topla. Hayrına götürürsün.
Yarın, yarın ama yarın en büyük acıyı sen yaşayacaksın.
Arkadaşlar yarın yapacağım.
Arkadaşlar niye diye, e, diye sormayın üzerim niye böyle fosfor. Çünkü arkadaşlar ben bende bundan tam on tane var, üst üste giyiyorum. Çünkü bu en sevdiğim kazaklardan, fosforu sevdiğim için arkadaşlar diyorum.
Evet arkadaşlar sarı falan da var ama onları ben giymiyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben buna yarın göstereceğim.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar en büyük cezayı biz ne zaman vereceğiz? Yarın vereceğiz.
Yarın verecekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar biz uyuyacağız.
Bugün serbestim. Oley.
Arkadaşlar biz uyuyacağız. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar uyuyacağız. Hadi görüşürüz.